Gökyüzünde bir yıldıza bakarken aslında o yıldızın geçmişine, yani 20 milyon yıl önceki haline mesela, 10 milyon yıl önceki haline. Yani yıldız oradan çoktan kayıp gitmiş ama hala ışığı sana geliyor. Yani sen yıldızı orada zannediyorsun ama güneşin 8 dakika önce ışığı sana ulaşıyor. İnsan da bu 8 dakika içinde yaşıyor ama farkında değil. Böyle bir şey. İşte önlerindeki ve arkalarındakilerine dikkat ederler. Kim ve ne olduğunu, geçmiş ve geleceği hesaba katarak ve bütün bu sistem içerisinde ibadetler, sosyal hayata dair tüm planlar, projeler, efendim her şey bir düzen altına alınmış. Aslında Allah buyrukları dediğimiz evrensel yasalar, yaşamı kolaylaştıran ilkeler, insanı bunlar başıboşluktan, dağılmaktan, istikamet ve disiplin temeldeki Rahman ve Rahim niteliğidir ki Fussilet suresinde önlerinden ve arkalarından onlara hep peygamberler geldi diyor. Alimler malum peygamberlerin varisleridir ve Hazreti Peygamber diyor ki benim ümmetimin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. İşte tabii <clears throat> bu arada geçmişte sadece hani peygamberler ve alimler yoktu. Her dönemde kötü insanlar var, iyiler de var. Tıpkı şu andaki gibi, tıpkı gelecekteki gibi. Yani o kökteki iman ve inkar savaşı gelişim için gerekli bir sürtüşmedir, bir imtihandır. Kısaca Allah varlığı başıboş bırakmıyor, imtihan ediyor, geliştiriyor, pişiriyor ve her dönemde bilgi farklı yollarla, yöntemlerle <clears throat> ve kişiler aracılığıyla zuhur ediyor. Bu alemler ve dahi peygamberler ve dahi ilimler birleşik kaplar misalidir. İrtibat o kadar derin bir birlik halindedir ki bizim gelecek dediğimiz şey zaman gelir, geçmiş olur. Yani gelecek de bir gün geçmiş olacak ve o gelecekten bakarsan geçmişe tüm hayatını izlersin. Hani içindeki çocuğa sarıl diyor ya, o değişmeyen öz, o masumiyet ve safiyet aslında. Çocuk demeyelim de bebek, masumiyet. Yani geçmiş ve gelecek konusu çok iç içe bir konu. Bunu kısmen rüyalarımızda yaşarız, dejavüler yaşayabiliriz. Geleceğe ait vizyonlar görürüz, geçmişe ait bazı kareler görürüz, kaydediliyor ve yansımaları var. Bu birlik okyanusundaki o birlerin her birisi bulunduğu mertebeden dolayı ve donanım farkından dolayı algı çeşitliliğini doğurur. Tıpkı prizmadan ışığın yansıması gibi, renklere ayrışması gibi renk cümbüşü oluşuyor. Tek ışık var ama o renkler çeşitlilik ve onlar içinde uyumlar olduğunda iç içe yediler.
Ve bütün renklerin derininde ne var? Işık var. İşte bilinç zihne yansıdığı anda seçtiğin renk neyse sen ona tutunuyorsun. Güneş tektir ama renkleri çoktur. Okyanusa da bakarsan derinde durgundur, durgun bir sudur ama yüzeyde dalgalıdır. İşte bizim geçmişimiz de geleceğimiz de aslında şimdi de mevcut ve DNA'mızda da kayıtlı program olarak DNA'daki potansiyelimizle, algı eşiğimizle, hayata bakışımızla, yorumlarımızla biz kendimizi inşa ediyoruz. DNA'mızda inşa ediyoruz, süptil DNA'mızda inşa ediyoruz. Ne yersek o oluyoruz. Hangi kapıyı açarsak oraya giriyoruz. İşte kadim sırlardan bir tanesi mikro ve makro etkileşimler. Eskiler DNA'ya yazan kalem derlerdi veya kelam derlerdi. İşte atoma da zerre demeleri. DNA Levh-i Mahfuz'un biyolojik iz düşümü. Yani düşün, zerresin ama kainata gebesin. Alem dürülü bükülü sende gizli. Yakup'un merdiveni gibidir DNA. Her katman bir gök semasıdır süptil düzeyde. Yani içindekinin içindeki o DNA, atomun derinliklerindeki atom altı dünya. Şimdi bu hayatın bir hikmeti var, bir matematiği var. Bir matematiği varsa hikmeti, anlamı var demektir. Eğer bir anlamı yoksa da zaten bütün bilim dalları neyi araştırıyor? Dükkan kapatılsın, hiçbir anlamı olmaz. Bütün bilim en derinde neyi arıyor derseniz anlam. Çünkü insan anlam varlığıdır. Fakat maalesef uzaydan gelecek zannediyor. Kur'an bile işte uzaydan geldi bir kitap nazarıyla bakanlar. Hangi uzaydan? Aklın, safiyetin ve irfanın ve aşkın doğmasıdır. Muhammed'in kalbine üflenen, aleyhissalatü vesselamın kalbine üflenen bir nurdur. Varlığın dile gelişidir. Uzaydan kurtarıcı beklemek, daha ötelere gitmek. Aynı harflerden oluşan sonsuz yazılımın tesadüf olması mümkün değil. Bu bir bilim ve bir kudret. Az önce dedim, 9. senfoni bir anda indi. Parça parça değil, parçalardan oluşmuyor. Parçalardan oluşan bir beste değil. Buna karışık tesadüf karışamaz. Bunu diyorsa bir kişi, işte oksijen olabilir, bağırsakta, karaciğerde sorunlar olabilir. Yani evrenin müziğini duyamazsan, sıkışıksan manasını da bilemezsin. Ve özü bilen insan varlıkla bütün hisseder. Kısa devre yapıp inkar etmez, iman eder. Bu La ilahe illallah ilkesi, bunu anlamak, bu bir formüldür. Her şeyin birlik içeren formülü, mükemmel uyum. La ilahe illallah. Her şeyin formülü. Eşyanın hakikatini bu ilkeyle bilirsin. Eşyayı kaldır, la de tenzih et, illa ardında onun ezeli ve ebedi olan bilincini göreceksin. Onunla var ettiğini göreceksin. Tenzih yani soyutlama, Ve teşbih, yani belirlenimlerin kemalini görmeye, bilmeye, anlamaya, yaşamaya Muhammedi şuur denir. Yani bu kendinle ve evrenle ve nihai olanla kurulan bağın hayat bulmuş halidir. Safiyettir, irfaniyettir, aşktır ve hepsi muhabbet olarak yaşanır. Yani Miraç insanlığa sunulmuş çok büyük bir hediyedir. Ve orada işte ümmeti, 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 bütün varlığını ümmette görmesi, kendini ümmetinde bilmesi, o tüm insanlıktır. Sen sadece evladını seversin ama Muhammedi şuur tüm varlığı kuşatır. Alemlere rahmettir. Her mertebeyi mübarekler. Her mertebenin hakikatini, kemalatını, irfanını gösterir. Bu insanlık adına bir devrimdir. Bir şeyi yok saymıyor, kemalatını gösteriyor. İşte insanlık Hz. Muhammed'in getirmiş olduğu bu mesajı anlamadıkça mümkün değil felaha eremez. Hani kendini bilemez çünkü. Yani onların o ciğerleri, onların o algıları çok çok daha geniş ve duyarlı. Hani büyük işlerin adamları vardır, bir de küçük işlerin adamları vardır. Yani Cumhurbaşkanı da devlet adına çalışır, çöpçü de devlet adına. Hepsi devletin hep çatısında sorumludur. Ama gemi hepimizi bağlar. Yani biri değerli, öbürü değersiz değil. Her birisi ayrı değerdir. Ama birisinin rütbesiyle diğerinin rütbesi de bir değildir. Ama ölümle bütün rütbeler eşitlenir. Ölüm insanı kul yapar, din insanı kul yapar. Hepimizin asıl rütbesi ahirettedir. Nefsini bilen kul olur, Rabbine secde eder, kendisini onun yolunda eğitir. O rütbe takva. Üstünlük takvadadır. Kendini inşa etmektedir. İnsan kendi algı eşiklerine göre kesiyor, biçiyor, etiket koyuyor, hüküm veriyor. Ama her şeyi zikreder diyor ayet. İşte bilim evi görür. Din ise evi bilir ve o sultanla nasıl bağ kuracağını anlatır. Din ve bilim, zahir ve batın gibi. Bilimin ana konusu çeperdir. Dinin ana konusu ise bilinçtir, iradedir, merkezdir. Bilim çeperde dönen tekeri görür. Din ise onu döndüren iç dinamikleri gösterir. Dönmeyeni gösterir. Döndüreni gösterir yani. Her bir esma dalı bir bilimdir, bir alemdir. Din nokta ise bilim bir çizgidir. Ve bütün bilim dallarının bizzat tecrübe edicileri peygamberlerdir. Mesela İdris Nebi bugün NASA'nın gidemeyeceği düzlemleri iç vizyonlarında yaşamıştır. Hz. Muhammed Aleyhisselam insanlığın en derin psikolojik, ontolojik, sosyolojik gerçeklerini görmüş ve çözüm yollarını da sunmuştur. Böyle bir üstattır. Musa Aleyhisselam hukuk biliminin üstadıdır. Onun hakikatini bilendir. Zülkarneyn aleyhisselam atom altı ve atom üstü dünyaların tüm niteliklerini bizzat tecrübe etmiştir. İsa aleyhisselam tıp ilminin nihai üstadıdır. Tıp bilimi bugün İsa aleyhisselam'da tecelli eden hakikate ulaşamadığı gibi matematik ve astronomi de İdris aleyhisselam'da ki yine Pisagor'da onların sırlarına vakıf olamadı. Halen o derinden derine o dönemin bilimleri, insanları araştırılıyor, gizemler araştırılıyor. Ve hiçbir sistem evrensel birliğin o yaşam ve anlayışına dünyada ulaşamadı. Medine-i Münevvere hariç, burası çok önemli. İlk evrensel beyannamenin bildirildiği, ferdi yaşam özgürlüğünün ve özgünlüğünün inşa edildiği, uygulandığı işte Muhammed Aleyhisselam. Diğer yerlerde bunlar kısmi olarak vardı, olduğu yerler vardı. Ama Muhammed Aleyhisselam'la din kemale geldi. Onun için başka bir peygambere ihtiyaç kalmadı. Ve öyle derler işte, ilmi ile amil olan alimler peygamberlerin varisleridir. Yani o ilmi tecrübe etmiş ve alim olmuş, yani ondan inisiye olmuş. Bilim dışarıyı, nesneyi, semptomu araştırır. Marifetullah ise görülene sebep olan en derindeki özneyi ve her şeyi göstereni bilme bilimidir. Yani nefsimiz iç uzayımızdır, bedenimiz ve evrense dış uzayımızdır. Biz şu dış uzaya dinin işaret etmiş olduğu, yani ayetlerin o argümanlarıyla, derinlikleriyle bakarsak iç uzayımızda, dış uzayımızda ayetlerin yaşanıyor olduğunu görürüz. Yani ayetleri okumuş oluruz. Onun için der ki Kur'an ve mümin ikiz kardeştir. Kur'an bu sistemi ve öte sistemleri alegorilerle, sembollerle, remizlerle, teşbihlerle işaret etmiştir, anlatmıştır. Bir dili vardır. Yaşayan Kur'an iç uzayımızdaki kodlardır. İşte bu kodları okumak marifetullah'tır ve bütün bilim dallarını kapsar bu. Yani marifetullah nefsini bilmeyle başlar, Rabbini bilmekle devam eder ve her bir bilim dalına da uzanır. Ama dinde, bilimde suistimal edilmiş olabilir. Bu da normal süreçlerdir, imtihandır. Şimdi seçimlerimizin madde üzerine olan etkisini biliyoruz. Yani gözlemcinin nazar ve niyeti, gözlemlenenin etkilenmesi. Gözlemlenenin gözlemciden etkilenmesi. Yani kulum beni nasıl bilirse ben ona öyle muamele ederim der mesela bir kutsi hadis. Yani din bu gözlemciyi, bilim ise bu gözlemleneni konu ediniyor. Bilim ve metabilim, yani ledün ilmi. Allah her şeyi bilen, ilim ve hikmet sahibidir. Ledün ilmi, nihai gözlemcinin nazarından bu varlığı okumak, yani okuduğunun manasını bilmektir. Bilim, gözlemcinin nesneye olan etkisini bugün ispat etmiştir mesela. Ve müminin niyeti der, amelinden eftaldir, hayırlıdır. Yani gözlemcinin niyeti onun fiillerini belirler ve tanımlar. Onun için niyetlerimiz Allah'ın rızasına uygun, onun dediği model üzere. Onun uygun bulmadıkları onun razı olmadığıdır. Onlardan uzak durmalıyız. Düşün yani. İçtiğin su bile düşüncelerinden etkileniyorken kirli bir yerden su içersen sen de etkilenirsin. Allah kirli sulardan uzak durmamızı, Kevser'den içmemizi nasip etsin ki bunu da bildirmiş zaten. Allah'a emanet olun.